Herkese merhaba. Bugünkü videomda Rusya'da matematik müsabakalarında çıkmış olan bir sorunun çözümünü yapacağız. Soru şöyle: x artı 3x eksi y bölü x kare artı y kare eşittir 3. Y eksi x artı 3y bölü x kare artı y kare eşittir 0. Evet, bu iki denklem veriliyor ve tüm reel x, y çiftlerini bulmamız isteniyor. Her zaman olduğu gibi videoyu burada durdurup öncelikle kendiniz çözmeye çalışıyorsunuz. Ben videoyu durduğunuzu varsayarak sorunun çözümüne geçiyorum. Öncelikle bu iki denklemde şöyle bir işlem yapıyoruz. Birinci denklemde eşitliğin her iki tarafını y ile çarpıyoruz. Dolayısıyla xy artı 3xy eksi y kare bölü x kare artı y kare eşittir 3y. İkinci denklemde de eşitliğin her iki tarafını x ile çarpıyoruz. Xy eksi x kare artı 3xy bölü x kare artı y kare eşittir 0 oldu. Şimdi bu iki denklemi taraf tarafa topluyoruz. 2xy eksi x kare artı y kare artı 3xy eksi 3xy bölü x kare artı y kare eşittir 3y. Şimdi bakın şurada x kare artı y kare, burada da x kare artı y kare var. Dolayısıyla buradan 1 gelecek. 2xy eksi 1. 3xy ile de eksi 3xy birbirini götürdü. Sağ tarafta da 3y var. X'i yalnız bırakırsak x eşittir 3y artı 1 bölü 2y çıkıyor. X'i y cinsinden bu şekilde yazmış olduk. Şimdi birinci denklem neydi? Y eksi x artı 3y bölü x kare artı y kare eşittir 0. Yani bize verilen ikinci denklem buydu. Ve x'i de y'ye bağlı olarak 3y artı 1 bölü 2y olarak bulduk. Dolayısıyla bunu şu denklemde yerine koyacağız. Öncesinde x artı 3y'yi bir hesaplayalım. X artı 3y eşittir. X gördüğümüz yere 3y artı 1 bölü 2y yazdık. Artı 3y. Bu da 6y kare artı 3y artı 1 bölü 2y. Payı ve paydayı da 2y ile çarparsak yukarıda 2y çarpı 6y kare artı 3y artı 1. Aşağıda da 4y kare oldu.
Şimdi x kare artı y kareyi hesaplayalım. Eşittir. X kare yani şunun karesi 9y kare artı 6y artı 1 bölü 4y kare artı y kare. Bunu da şu şekilde yazıyoruz. 4y üzeri 4 artı 9y kare artı 6y artı 1 bölü 4y kare. Şimdi y şu eksili ifadeyi sağ tarafa atarsak y eşittir x artı 3y bölü x kare artı y kare. Yani şunun şuna oranı. Bakın 4y kareler birbirini götürüyor. Dolayısıyla ne olacaktır? Y eşittir 2y çarpı 6y kare artı 3y artı 1 bölü 4y üzeri 4 artı 9y kare artı 6y artı 1. Şimdi bakın burada y'ler sadeleşti. Şurada y'ler sadeleşti. Ve şöyle bir denklem elde ettik. 4y üzeri 4 artı 9y kare artı 6y artı 1 eşittir 12y kare artı 6y artı 2. Burada da 4y üzeri 4 eksi 3y kare, şunu sol tarafa aldık. 12y kareyi sol tarafa aldık. Sol tarafta eksi 3y kare oldu. 6y'ler birbirini götürdü. 2'yi de sola aldık. Eksi 1 oldu. Eşittir 0. Eksi 3y kareyi de şöyle yazalım. Eksi 4y kare artı y kare. 4y üzeri 4 eksi 4y kareyi de 4y kare parantezine alırsak geriye y kare eksi 1 kalır. Artı y kare eksi 1. Bakın ortak çarpan y kare eksi 1 var. Dolayısıyla 4y kare artı 1 ile y kare eksi 1'in çarpımı 0'a eşit çıkıyor. Peki bu çarpım 0'a eşitse 4y kare artı 1 0 olamayacağına göre dolayısıyla çözümü y kare eksi 1'de arayacağız. Y kare eksi 1 0 ise buradan da y artı eksi 1 çıkıyor. Peki y 1 ise bu durumda x'i de neydi? 3y artı 1 bölü 2y idi. Dolayısıyla x eşittir 3 çarpı 1 artı 1 bölü 2 çarpı 1'den x'i 2 buluyoruz. Peki y eksi 1 ise bu durumda x'i de 1 olarak buluyoruz. Yani x'le xy çiftlerimiz ne oluyor bu durumda? 1 virgül eksi 1 ve 2,1. Yani denklemimizi sağlayan iki tane xy çifti bulmuş olduk. Ve bugünkü videonun da sonuna geldik. Umarım hoşunuza gitmiştir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz videoların devamı için videoyu beğenmeyi, sevdiklerinizle paylaşmayı, kanala üye olup bildirimlerinizi açık tutmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.